1 trilyon 817 milyar dolarlık piyasa değeri, dünya çapında 150 bin çalışan, 260 bin metrekarelik devasa merkez binası, içerisinde çalışan 12 binden fazla insan. Amazon ve Google'dan sonra dünyanın en değerli üçüncü markası Apple. Günümüzde Türkiye'de ve dünyada telefon bazında ilk sıralarda yer alan iPhone'un kurucu şirketi Apple, 1 Nisan 1976'da Steve Jobs, Ronald Wayne ve Steve Wozniak tarafından Kaliforniya'da kuruldu. Fakat Ronald Wayne şirket kurulduktan yalnızca 12 gün sonra işten ayrıldı. Şirketteki hissesini 800 dolara sattı. Eğer satmayıp şu anda aynı hisseye sahip olsaydı yaklaşık 81 milyar dolar gibi bir hissesi olacaktı. Yola devam eden Steve Jobs ve Steve Wozniak'ın ortak özelliği bilgisayarlara karşı aşırı ilgili olmalarıydı. Ama asıl nokta Steve Wozniak'ın bilgisayarlar hakkındaki üstün yeteneği ve Steve Jobs'ın üstün pazarlama yeteneği ile birleşince ortaya çıktı. 1976 yılında Steve Jobs'ın evinin garajında tasarlanan ilk bilgisayarları Apple 1 oldu. Garaj içerisinde çalışmalara devam eden ekip 200 adet Apple 1 bilgisayarı üreterek 666.66 dolarlık .66 satış etiketiyle birlikte o sene içerisinde satışını gerçekleştirdiler. Apple 1 satışını gerçekleştirdikten sonra kullanıcılardan aldıkları geri dönükler ile birlikte Apple 2 için çalışmalara başladılar ve 1977 yılında ortaya çok daha başarılı bir bilgisayar çıkarttılar. Üretilen ilk iki bilgisayarla yeni kurulan bir şirket için hiç de fena sayılmayan satış rakamları ile başarı yakalayan ekip aynı hızla 1980 yılında Apple 3 bilgisayarı tasarlayıp geliştirdiler. Ne yazık ki Apple 1 ve Apple 2 ile yakaladıkları yükselişi Apple 3 ile devam ettiremediler. Bunun nedeni ise beklenmeyen bir tasarım hatası, aşırı ısınma sebebi ve 10.000 dolarlık yüksek bir fiyat etiketiyle satışa çıkması olmuştu. Tüm bunlara rağmen Apple değerlenmeye devam ediyordu. Aynı yıl içerisinde rekor sermayelerin sahibi olmuştu. Gittikçe büyüyen şirkette çok önemli bir karar alan Steve Jobs 1983 yılında o zamanlar PepsiCo'nun CEO'su olan John Sculley'i "Hayatın boyunca şekerli su mu satmak istiyorsun yoksa dünyayı değiştirmek mi?" diyerek şirketin CEO'su haline getirmişti. Fakat yaklaşık 2 sene sonra şirket içerisinde çıkan ve John Sculley ile sorunlar yaşayan Steve Jobs kendi kurduğu şirketten kovulmuştu. Aslında kötü bir durum gibi gözükse de bu olay Steve Jobs için hayatında başına gelebilecek en iyi olay olarak tanımlanıyor. I didn't see it then, but it turned out that getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me. The heaviness of being successful was replaced by the lightness of being a beginner again. Çünkü Apple'dan ayrıldıktan sonra Next adında yeni bir bilgisayar şirketi ve dünyanın en başarılı animasyon şirketi olan Pixar'ı kurmuştu. Aynı zamanda hayatının en büyük aşkı Lauren Powell'a aşık olmuştu. <laughs> Steve Jobs'ın şirketten ayrılmasıyla birlikte Apple birçok başarısızlık yaşamıştı. 1996 yılında Apple şirketi Steve Jobs'ı kurduğu şirkete geri getirmek için Next'i 429 milyon dolar karşılığında satın almıştı. Ve Steve Jobs, Apple'ın CEO'su olarak seçilmişti. Apple'ın başına gelmesiyle birlikte şirket içerisinde yeniden yapılandırma başlatan Steve Jobs, ilk olarak Apple Store'un açılmasını sağlamıştı. Now, this is our store. Ardından 1998 yılında modern görünümlü iMac geliştirerek piyasaya sürülmüştü. iMac bir yıl içerisinde 1 milyon adet satılarak büyük bir başarı imza atmıştı. 1999 yılında dizüstü bilgisayarı iBook'u geliştiren şirket başarılarına devam ediyordu. Bunun yanında Apple 2001 yılının son çeyreğinde iPod ile müzik çalar piyasasına giriş yapmıştı iPod iTunes yazılımıyla gelmişti ve bünyesinde ortalama 100 şarkı barındırabiliyordu. iTunes yazılımıyla gelen iPod kısa sürede piyasadaki en popüler müzik çalar olmayı başarmıştı. iTunes yazılımına özel olarak geliştirilen iTunes Store ise 2003 yılında hizmete girmişti. 9 Ocak 2007 yılında ilk iPhone'u tanıtan Apple yaklaşık 6 milyon gibi bir satış rakamı ile dikkatleri üzerine çekmişti. Günümüze doğru yaklaştıkça artan bu rakamlar güncel iPhone modelleri için 200 milyonlara kadar çıkmakta. 2007 yılından bu zamana kadar satılan toplam iPhone sayısı ise 1.5 milyar civarında. iPhone'un piyasaya sürülmesiyle birlikte App Store'da hizmete sunuldu ve bir rekor kırıldı. Açıldığı ilk hafta App Store üzerinden 10 milyon uygulama indirildi. 2010 yılında ilk iPad'i tanıtan Apple, yaklaşık 28 gün gibi bir sürede 1 milyon adet satarak başarılarına yenilerini eklemiştir. Tasarımlarda sadeliğe önem veren Apple, günümüzde AirPods, AirPods Max gibi ürünler ile vitrinini zenginleştirmektedir. Şüphesiz günümüz teknolojisinde çok büyük bir rol oynuyor.